Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Honda CR-V dizel araçların lastik ikazını söndürmesini anlatıyorum. Aracımız park halinde, el freni çekili, <clears throat> kontağımız açık veya motor çalışır pozisyonda. Direksiyonun sağ alt kısmında bulunan info tuşu, sel reset tuşu ve ok tuşundan yapıyoruz. Info tuşunu kullanarak karşı ekrana bakıyoruz. Her bastığımızda ekran değişiyor. Ve bu menüyü bulduktan sonra sel reset tuşunu kullanarak bir defa sel reset tuşuna basıyoruz. Hız alarmı. Info tuşunu kullanarak her bastığımızda ekran değişiyor. Lastik inik uyarı sistemini buluyoruz. Ve sel reset tuşunu kullanarak lastik inik uyarı sistemin içerisine giriyoruz. Ve info tuşunu kullanarak bir defa info tuşuna basıyoruz. Başlat menüsünün üzerine geliyor. Sel reset tuşunu kullanarak lastik inik uyarı sistemini sıfırlıyoruz. Tamamlanmıştır. Info tuşunu kullanarak sayfadan çıkma okunu buluyoruz. Ve sel reset tuşuna bir defa basarak menüden çıkıyoruz. Info tuşunu kullanarak istediğimiz menüye bırakabiliriz.